Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi size yine kendi sattığımız ürünlerimizden endoskop diye geçiyor. Endoskop yılan kamera. Daha çok internette yılan kamera diye geçiyor. Yılan kameramızı tanıtacağız. Şimdi kameramızın 2 metre, 2, 5, 10, 15 ve 20 metrelikleri mevcut. Kameralarımız şu anda bizim sattığımız kameralar sadece Android ve PC uyumlu. iOS cihazlarda maalesef çalışmıyor. Ürünümüz, biz aslında ürünümüzü açtık direkt. Ürünümüzün içinden kullanım kılavuzu, İngilizce ve Türkçeyi biz yaptık. Şöyle 2 metrelik bir tane de kablomuz, yani kameralı kablomuz bulunuyor. Ürün size varsayılan olarak şu şekilde yollanıyor. Bakın şu buraları çok önemli çünkü müşterilerimize biz sattığımız zaman müşterilerimiz, mesela müşterimizin telefonu Type-C. Şunu direkt telefona takıp uygulamayı kuruyor. Çalışmadığını söylüyor. Bunun sebebi Type-C telefonlarda bakın. Şunun şurası arkadaşlar USB tarafı ayrılıyor. Şöyle görüyor musunuz? Eğer Type-C kullanıyorsanız burayı açacaksınız. Şurayı bakın, burada bir giriş yeri var. Şuraya takacaksınız. Daha sonra bunu telefona takacaksınız. O zaman otomatik çalışmaya başlar. Şöyle geri gelelim. Şurayı bir kapatalım. Gösterimiz açısından. Söylediğim gibi ben şu anda size 2 metreliği tanıtacağım. Ya kutu açılımı falan yapmadık. Kutu zaten belli. Sadece bir tane kamera çıkıyor. Bir de şöyle ufak tefek aparatları çıkıyor. Kameranın görüntüsü de güzel. Fena değil. Yani ışıklı olduğu için herhangi bir yerde, karanlık yerlerde ben size şimdi birazdan göstereceğim. Yani sizi ihtiyacınızı görecek kadar gösteriyor. Şimdi biz uygulamayı, hangi uygulamalar olduğunu ben size göstereyim. Bizim kurduğumuzu da göstereceğim. Arkadaşlar şurada biz zaten Türkçeyi bunu kendimiz yaptık. Bakın önerilen uygulamalarda USB kamera, Inscam, AN kamera diye geçiyor. Şimdi biz Inscam'ı kurduk. Çünkü her uygulama her telefonda tam olarak çalışmayabiliyor. Inscam genelde tüm telefonlarda çalışıyor. O yüzden onu kurduk. İşi garantiye aldık. Siz de Inscam'ı kurarsınız. %99 bu uygulamayla çalışır. Şöyle gösterelim. Şimdi uygulamaya geldik. Biz uygulamayı kurduk arkadaşlar. Uygulamayı kurduktan sonra işte kullanıma izin ver, konuma izin ver, bildirimlere izin ver gibi seçenekler çıkıyor. Onların hepsini kesinlikle izin veriyoruz. Şöyle bir ekran geliyor karşınıza arkadaşlar. Inscam, bakın logosu da şurada. Şöyle biraz daha yakından göstereceğim size. En üstteki gördünüz. Şimdi bunu bizim telefonumuz şu şekilde Type-C. Bunu buraya takacağız. Taktığımız zaman, çok pardon. Bakın o yanlışı ben de yaptım. Şimdi bizim buraya takmamız için ne yapmamız gerekiyordu? Demin size anlattım. Şurayı önce ayıracağız arkadaşlar.
Ayırdık. Daha sonra şu ikisini birbirine takacağız. Taktık. Bunu daha sonra telefona takacağız. Bakın telefona taktık. Şöyle bir seçenek çıktı. Tamam dedik. Ve şu an kameradayız. Şu an kamerayla görüntü sağlayabiliyoruz. Şöyle biraz yan çevirip de size göstermeye çalışacağım. Bakın şurada fotoğraf, record, kaydetme falan var. Bunları kendiniz ayarlayıp yapabiliyorsunuz. Şimdi benim size burada aslında göstereceğim şeyler bunlar değil tabii. Daha basit olarak şöyle yaparsak, bunu buraya sokalım. Siz de görün. Bakın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bizim derdimiz aslında burada, buralar önemli değil. Buraları normal kamera da çekiyor. Bakın şimdi şurada şu kutuların, kolilerin arasında önce normal göstereceğim size. Bakın şu kolileri görüyorsunuz. Arasındaki boşlukları da şu var ya, şu boşluklar. Şimdi şu boşluğa soktuğumda kamerayı artık görüntüyü görmeniz açısından. Bakın normalde orası kapkaranlık ama ışık vurduğu için şu ışığı kapatabilir misin? Size böyle daha karanlık ortamda göstermeye çalışacağım. Anlamanız açısından. Bakın ışıklar full kapandı arkadaşlar. Koliden başka bir şey olsa da size göstersek daha mantıklı olur. Şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim. Şöyle şuraları göstermeye çalışacağım. Başka karanlık bölge var mı? Oraları göstermeye çalışacağım size. Şimdi bu nerede daha çok işe yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Su tesisatçıları çok kullanıyor. <laughs> Onun haricinde define arayan arkadaşlar var. Onlar da kullanıyor diye biliyorum.
Şimdi bu ürün tamamen su geçirmiyor. Size şimdi videoyu kapatmam gerekecek ki ürünün ön tarafını, bu ışıklı tarafını göstermem gerekiyor. Ha, görebiliyor musunuz? Şu an görebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şurasında ışıkları var, ledleri var. 6 tane led diyebiliyorum. Bu ledler sayesinde herhangi bir karanlık yerde, tamamen karanlık olan ortamda komple içeriği gösterebiliyor. Şimdi ben bu arada size kolileri çekiyorum. Kolilerin de şeyi, rengi biraz daha ten rengi gibi olduğu için çok belli olmuyor. Daha böyle bir karanlık ortam bulsam da size göstersem diye açacağım ama bu sefer de kamerayı şey yapıyorum, kaçırıyorum maalesef. Şöyle yapsak görünür mü acaba? Yok, yaklaştırmam gerekiyor. Bak şu an iki tane kolinin arasında bant falan, bakın en alttaki kolideki bantı şu anda görebiliyorsunuz. Bantlı mesela. Şu an tam size böyle verimli gösteremiyorum ama demek istediğimi anladınız. Şöyle mesela. Tamamen su geçirmiyor. Şöyle tekrar gelelim. Yine 6 ledli suda, toprağın içinde her yerde kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde ürünün şurada menüde farklı farklı özellikler var. Böyle gösterebilir miyim acaba size? Ona bakıyorum da. Bak böyle de gösterebiliyormuşuz. Şöyle gösterelim. Ayarlar var. Herhangi bir yere kaydedebiliyorsunuz. Fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şuradan da record, yani kayıt edebiliyorsunuz. Kayda alabiliyorsunuz. Ürünümüzün 2 metre, 5 metre, 10 metre ve 20 metrelikleri mevcut. Şöyle bir de kutunun içine bakmaya çalışacağım. Kutunun içindeki kullanım kılavuzu. Kutu karanlık bu arada. Şöyle. Şurada başka böyle karanlık olup da size gösterebileceğim bir yer var mı diye bakıyorum. Yine kolilerin arasını gösterebiliyorum arkadaşlar. Keşke bunu dışarıda, sokakta böyle toprağın altında yapsaydım da daha net belli olurdu. Arkadaşlar yine bu ürünümüzü Ateştech olarak tüm pazar yerlerinde satıyoruz. Yine kendi sitemizde de aynı şekilde satışımız mevcut. Farklı yerlerden de alabilirsiniz. Önemli olan ürünün içeriğinin nasıl kullanıldığını, hangi uygulamayla çalıştığını ve ne yapıp ne yapmamanız gerektiğini söyledik. En önemli kıstas söylüyorum. Şu bölgede, şurada mutlaka Type-C tarafında ürünü takarken ilk gösterdiğim gibi şu katlama yerini açacaksınız. USB tarafla Type-C kabloyu birbirine takıp daha sonra telefonu takacaksınız. O zaman herhangi bir şekilde Problem vermiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.